Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört. Bugün bineceğim artık arkadaş dedim. Yarın sabahleyin de yağmur ihtimali var ama olsun. Kavuştum. Dünleyin buradan giderken buradan akan suların videosunu çekmiştim. Sular çekilmiş artık. Kolaçan burada. Yapıştırdık. Kameranın açısına giriyor mu bilmiyorum. Mevlüt Bey selam olsun sana. İzlersin, izlemezsin. Seni sevenlerden izleyen olabilir. Bak kolaçan burada. Yıllar sonra sticker'ına kavuştuk. Modifiyeli bike.
Cins kedi mi? Ben varım. Ha, yavru mu istiyor? Yavru mu olsun? Ha, tamam. Özgür var. Arkadaşlar, Adem'in hoş geldiniz. Bugünkü akşam seyahatime eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu ara pandemiden dolayı millet evde hapis. İnsanlarla da bir araya gelemiyor, arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla. Sıkılmış, bunalmış. Ne yapıyor? İnternette takılıyor. YouTube'a falan giriyor. Instagram'a giriyor. Bakıyor evcil hayvan profilleri var. Böyle böyle tatlı tatlı kediler, tatlı tatlı köpüşler var. Bakıyor, o ne güzel şeymiş bu, ne tatlı şeymiş bu. Ya ben de bir kedi alayım, en azından yalnızlığımı paylaşır diyor. Bana des, dost olur, arkadaş olur diyor. Neticede çok çok talep var bu ara ya. İşte Oytun Bey, kedi sahiplenmek istiyorum, köpek sahiplenmek istiyorum. Yani eski dönemlerin çok çok üzerinde bir talep var. Şöyle bir durum var. Sahiplenmek çok güzel tabii. Cins ya da cins olmayan melez. Ya bir şekilde bir hayvana bakmak, onu sevmek güzel bir şey. Sonra sahipleniyor bir kedi ya da bir köpek. Bu ara en çok kedi. Kedi sahipleniyor. Arıyor beni, Oytun Bey, biz bir kedi sahiplendik. Çok güzel. E şimdi bunun bakımı, aşısı, ilacı nasıl nasıl oluyor? Ben anlatıyorum tabii. Diyorum ki ya işte parazit ilaçlamaları var, yıllık aşıları var. Bunlar düzenli takip edilecek, periyodik yapılacak, şöyle böyle. Ondan sonra bunun da bir maliyeti var. Maliyeti de şöyle, uf çok paraymış diyor. Çok paraymış. Ya ama senin sağlığın için, onun sağlığı için bu gerekli. Yani aldım demek de olmuyor, sevdim demek de olmuyor. E bunların yapılması lazım. E şimdi herkesin işi gücü sıkıntıya girdi pandemiden dolayı. Herkes gerçekten zor geçiniyor şu anda. E bir de hayvana bakacak. Tamam, yani mutlu olmak için, bir eş dost sahibi olmak için kendine göre bir yoldaş sahibi olmak için bir hayvan edindi ama bunun da işte aşısı, ilacı var. Bunu bilin arkadaşlar. Bundan dolayı anlatıyorum. Ben böyle sevdim, beğendim, aldımla olmuyor. Mutlaka masrafı var e, kedi, köpek eve almanın. Bu masraf yani yapsan da olur, yapmasan da olur denecek bir şey değil. Sağlık için yapılması gereken bir şey. Yani sağlık için şu anda evden çıkmıyorsak, hapis gibi evde duruyorsak, hiçbir yere gezmeye tozmaya gitmiyorsak, kendimize göre fedakarlıklar yapıyorsak, yani o da sağlık için. O aşıların da sağlık için yapılması gerekiyor. Aşı ve ilaçlamaların. Dolayısıyla burada fedakarlık yapma şansınız maalesef yok.
Bilginiz olsun arkadaşlar, kedi köpek böyle şeyden şeker şeker görüyorsunuz sosyal medyadan, YouTube'dan, oradan buradan böyle e, videoları şeyleri hani cicili bicili köpekler, kediler falan sahibi olmak istiyorsunuz, hak veriyorum ama masrafı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun sağlığı için, sizin sağlığınız için masrafları yapmakta zorundasınız ayrıca. Ee, sonradan e, işte e, öf çok pahalıymış moduna girmeyin diye söylüyorum bunları. Of, güllüye bak. Aşısı, ilacı, maması, sağlığı, hastalığı var bunun. Bilginiz olsun, kolay değil. Bu ne ya? Akşam akşam. Akşam akşam ortalığın karışıklığı ne böyle ya? Aa, biz buradan kaçabilir miyiz? Hoba. Şöyle bir şehir turu yapıp da gidesim var ama inşallah elime yüzüme bulaştırmam. Bu kalabalıkla. Vaz mı geçsem acaba yol yakınken?